Hukukçu olarak ben cevaplandırıyorum. Ee, geçen başka bir yerdeydim de başka bir programda. Orada e, işte devletin e, bağ, şey e, bütünlüğünden bahsediliyor. Dedim ki yani anayasamızda devletin ve milletin bütünlüğünden bahsediyor. Peki büyümezliğinden bahsediyor mu? Öyle bir şey var mı anayasamızda? Yok. De, e, devlet, yani ana, Türkiye Cumhuriyeti büyümez bir devlet demiyor. Bölünmez bir bütündür diyor. Büyümez bir bütündür diyor mu? Demiyor. Büyür bir bütündür. Şimdi ben büyür bir bütündür dediğimde ne var bunun önünde? Nasıl? Türkiye Cumhuriyeti kendisiyle işbirliği yapmak isteyen ülkelerle ilgili gerekli yardımları, destekleri, işbirliklerini yapar.
Ama büyüyemez.
Hayır, yani öyle bir şey yok ki. Burası bölünemeyen asgari en şey, en yani bir şey var. Miras geldi vesaire, bölünüyor bölünüyor ama bir yere geliyor, diyorlar ki bundan aşağı bölünmez artık. Birisi de alacak.
Misak-ı milli budur.
Evet. Yani onun ötesini şey yapabilir. Şimdi hukukta bir şey engelli değilse vardır. Şimdi başka bir şey soracağım. İstiklal Marşı'nın onuncu kıtasını anayasadan çıkarabilir misiniz? İstiklal işte değiştirilmesi teklif edilemeyen İstiklal Marşı'nın dokuz maddesi burası şeyde, anayasada korunmuştur. onuncu maddesi, onuncu kıtası yoktur diyebilir misiniz?
Marş bir bütün. Evet.
İstiklal Marşı diyor. Şimdi on kıta kırk bir mısrağıyla anayasada hukuki bir belgedir. Anayasanın başlangıç hükümlerinde der ki bu anayasa yorumlanırken Türklüğün tarihi ve manevi değerlerine uygun olarak yorumlanır diyor. Şimdi bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli dediğinde bu Türklüğün tarihi ve manevi değerlerinden değil mi? O zaman ona uygun yorumlanacak. Mesela çıkıp da birisi dese ki ya bu ezanlar bizi rahatsız ediyor, çevre kirliliğine neden oluyor, biz bundan rahatsız oluyoruz, bir referandum yapalım kaldıralım diyebilir mi? Diyemez. Niye? Çünkü orada İstiklal Marşı'nda diyor ki bu burada inleyecek, bunu kimse engelleyemez. Laiklik de bunu engelleyemez. Ondan sonra e, ne var? E, sadece ezan demiyor ki orada. Dinin temeli, din korunacak diyor. Bu dini koruyacak. O marş kim? Mehmet Akif Allah razı olsun. Kime ithaf etmiş? Bu marş milletindir demiş ama kahraman ordumuza diye şey yapmış. Ordu da bunu koruyacak. Bu anayasal görevidir. Bunu böyle bilmemiz lazım. Ve böyle savunmamız lazım.
Allah razı olsun.
Üstad bir şey sorabilir miyim?
Hocam bir bir dakika, bir, bir dakika.
Adem Bey.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi biliyorsun e, İstanbul e, Meclisi kapandığında son görüşme olmuş. Bu kanun Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman ilk madde olarak görüşülmüş. Bizim biliyorsun bayrağımız değişmedi. Yalnız toprak kaybettik biraz. Ondan sonra millet değişmedi. E, yani Cumhuriyet o Osmanlı'nın devamı gibi görülmüş. Bugünkü halk kitlesi tarafından. Meclis de buna göre e, teşekkür